Son günlerde çok gündeme gelmişti. WhatsApp'a ne olacak? WhatsApp'a güncelleme meselesi, bilgilerin güvenliği konusu. İşte bugün Yeni Şafak'ta bir manşet. Türkiye'nin WhatsApp zaferi. Türkiye'nin WhatsApp'ın veri hırsızlığına yol açabilecek gizlilik sözleşmesine karşı verdiği mücadele sonuç verdi. Rekabet Kurumu'nun başlattığı soruşturma kapsamında savunması alınan WhatsApp temsilcileri güncellemenin Türkiye'de yürürlüğe girmeyeceğini iletti. Bu nedenle WhatsApp'a bu aşamada herhangi bir yaptırım uygulanmayacak. Rekabet Kurumu yetkilileri Yeni Şafak'a Türkiye'deki kullanıcılar güncellemeye onay vermelerini talep eden bildirimler almayacak. Dolayısıyla bu aşamada WhatsApp'ın güncellemeye yönelik küresel politikasından Türkiye'yi hariç tuttuğu söylenebilir bilgisini verdi diyor efendim. Bu da bakın Yeni Şafak'ta çok konuşulan bir konuya ilişkin özel bir haber gördüm. Sizlere de aktarmak istedim.